Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada ne var arkadaşlar? Yarışmaya katılan harita var gördüğünüz gibi. Hemen bir tane bundan oynayalım arkadaşlar şöyle. Aslında bu dün geldi ama ben dün videosunu çektim arkadaşlar. O video silinmiş. O yüzden bunu oynuyoruz. Bunda oy vereceğiz arkadaşlar. Güzelliğine göre. Güzel harita mı kötü harita mı diye. Bu haritayı adam güzel yapmış bence. Amber'i alırsak diyecektim. Alamadık arkadaşlar. Ama güzel yapmış yani. Kim yaptıysa arkadaşlar. Yenildik. Ama güzeldi arkadaşlar. Ben bunu oy vereceğim. Güzelmiş arkadaşlar yani. Şöyle 10 ve oy verdik arkadaşlar, söyleyemedim. Sonra başka harita geliyor mu? Şöyle bakalım. Oy verdiğimiz için. Heh. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir haritadayız şu anda arkadaşlar. Bu haritada güzel bir haritaymış. Arkadaşlar ben bunun videosunu çekmiştim. Yani ne videosu derseniz elmas kapmaca harita videosu çekmiştim. Onu da şu yukarıdan izleyebilirsiniz. Şunu da alırsak, alamadık arkadaşlar. Son anda öldük. Rico ama iyi oynadı. Bu haritayı arkadaşlar oluşturan Vikius B'ymiş. Herhalde şu yukarıdaki de haritanın ismi. Buna da güzel arkadaşlar. Bu da güzeldi. Şöyle başka bir adamla girelim. Rico ile girelim mesela arkadaşlar. Bu sefer başka harita çıkacak mı? Ona bir bakalım. Oo arkadaşlar. Bu harita %100 muhteşem bir harita gördüğünüz gibi. Böyle bir harita mükemmel. Şu anda ikisi çok iyi oynadı. Ama ben de şunu aldım. Arkadaşlar çok iyi ya. Şuna bakın. Her yere adam şey koymuş. Şuna bakın arkadaşlar. Şuradan fırlıyorsunuz. Şuraya. Şuradan fırlıyorsunuz. Şuraya. Gördüğünüz gibi. Ama bayağı bir kapışmalı arkadaşlar. Çok güzel yapmış adam. Her yere neredeyse uçma şeyinden koymuş. Bu haritayı oluşturan da Nous He diye bir tane kişiymiş. Güzel yapmış ama arkadaşlar. Bir girelim şimdi. Başka var mı?
Güzelmiş yani. Oo, bu harita da yine idare eder arkadaşlar. Nani'yi alabilir miyiz ki? O var işte arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ya bu sefer çok kötü oynadık. Bir dakika. Şuna vermeyeceğim. Buna bir daha giriyor mu acaba? Yoksa başka haritaya mı giriyor? Başka haritaya giriyormuş. Zaten o da normal bir haritaydı. Sevmedim pek fazla. Şu kutuyu hemen alalım. Arkadaşlar ben burada pek bir detay göremedim. Normal harita gibi aynı bu. Şunu alır mıyız? Biraz zor ama. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar son anda öldük. Ama olsun. Zaten arkadaşlar bunda kupa düşme gibi bir durum yok. Sadece burada oy veriyorsunuz eğer beğendiğiniz haritaya. Bu normal bir haritaydı. Ben beğenmedim. Bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Yeni etkinliğe 30 saniye kalmış arkadaşlar. O 30 saniyede de arkadaşlar şurayı göstereyim ben. Gördüğünüz gibi bu da en iyi oy alan harita. Dün elmas kapmaca vardı. O yüzden en iyi bu harita oy almış. Bakalım güzel mi bu haritamız? Şöyle bakayım. Evet, idare eder aslında. Yani o kadar da güzel değil. Çünkü normal bir haritaya benziyor bana göre diyebilirim ben. Şu anda bizim takım kötü oynuyor. Şu anda arkadaşlar ya çok kötü oynadık. Adamlar bayağı iyi oynadı arkadaşlar. Bir de Spike falan vardı.
Kaçabilirsek kaçacağız. Güzel güzel kaçtık. Arkadaşlar çok iyi kaçtık ya. Ama bizim adamlar çok kötü oynuyor. Bizde de Spike var ama oynamayı bilmiyorlar ya arkadaşlar. Ben orada yoksa iyi aldım yani. Gördüğünüz gibi. Hep ben aldım adamları neredeyse. Ya şu anda kötü oynadık. Ama oyalan haritalarda yine de iyi. Şu anda yeni etkinliklerimiz geldi arkadaşlar. Şurada hesaplaşma gelmiş. Şuralarda da gelmemiş. Şuradan bakalım bir arkadaşlar. Başka görmediğimiz harita var mı acaba? Oo, arkadaşlar bu harita ne ya? Arkadaşlar bu harita çok kötü ya. Çok iyi ama çok kötü. Nasıl diyeyim yani, ben onu diyemedim. Şuraya saklanalım mı, ne yapalım? Bu harita arkadaşlar Penny'e çok iyi gider bence. Oo, iyi aldık ama. Bir dakika, şuraya saklanmamız lazım. Bakın arkadaşlar, adam şuradan geçse sizi görecek. Yani o derece. Ya çok kötü çok iyi ya. Bu nasıl bir harita arkadaşlar? Oo, arkadaşlar ya ben niye bununla böyle oynuyorum? Hep u u diyorum ya. Şu anda çünkü bayağı iyi oynadık. Yani ulti sıksam şöyle adamları iyi bir, yani denk gelme olasılığı %10 var yani. Şurada bekleyelim bir. Ölmeyelim de şurada. Şu anda daha 7 kişi var arkadaşlar. 2 kişiyi ben öldürdüm zaten. Bir kişi de başka birini öldürmüş. Arkadaşlar ya ben niye bunda iyi oynuyorum? <laughs> Kötü oynadığımızda niye kötü oynuyoruz diyoruz. İyi oynadığımızda niye iyi oynuyoruz diyoruz. Arkadaşlar bu video lütfen like atın. İnşallah çıkış yolu vardır. Şu anda ölmek üzereyiz yoksa. Evet, son anda şuradan çıktık. Şuraya giriş yapalım bir. Biraz da şurada duralım. Adam gelirse. Şu anda iyi oynadık arkadaşlar. 4 kişi var daha. Bu haritayı çok sevdim arkadaşlar. Bu harita yarın gelirse. Yalnız biz buradan nasıl çıkacağız? Ha, burada kaldık arkadaşlar. Şu işe bakın, burada kaldık. Arkadaşlar burada kaldık resmen. Şuna bakın.
Bizim ulti yok muydu ya? Şu anda arkadaşlar <laughs> ya burada kaldık arkadaşlar, şuna bakın. Oo, ama iyi sekti baya. Şu anda arkadaşlar zaten ikinci olduk gördüğünüz gibi. Yani yapacak bir şey yok ama adamlar baya iyi yapmış arkadaşlar ya. Yani güzel bir harita. Çok güzel. Bu yarın çıkarsa mükemmel olur arkadaşlar. Bu haritada onun arkadaşlar yani orada şurada bekleyelim bu sefer de. Evet, şuradan şunu alabilir miyiz? Şöyle alır mıyız? Evet, güzel. Bu haritada arkadaşlar o mordu. Yani söyleyemiyorum hangi şey olduğunu. O mordu, bu da sarı. Ya o mor çayırlı, bu da sarı çayırlı. Öyle bir şey arkadaşlar. Ama çok güzel yapmışlar haritamızı. Güzel güzel, çok güzel. Şöyle bekleyelim adam gelirse. Şuradan çıkalım arkadaşlar ya. Sonra kayboluyoruz. Bak bu harita güzelmiş. Çıkış yolları var neredeyse. Daha çok. Oo, ortadaki kutuları görmedim arkadaşlar hiç. Şu anda ortadaki kutular gitti. Burada da mı yoksa çıkış yok? Neredeyse çıkış yok arkadaşlar, şuna bakın. Şu taraftan gidelim. Şu anda çok karmaşık bir harita. Beni görmesinler diye şu öbür taraftan gidiyorum arkadaşlar. Crow var, bir de El Primo ile kaldık. Crow'u alabilir miyiz? İnşallah alırız. Evet. Şu anda Crow bu tarafa doğru gelse %100 alırım arkadaşlar. Evet, güzel. Şunu da ulti ile alır mıyız? Ultimiz bir daha doldu arkadaşlar.
Of arkadaşlar, şuna bakın. Bu nerede? Öl. Arkadaşlar bu efsane oynayış. Buna efsane oynayış denir. Güzel oynayış denmez. Efsane oynayış denir. Eğer bu oynayışımı sevdiyseniz arkadaşlar lütfen bu videoya like atın. Bu haritayı çok beğendim. Bu harita yarın gelirse o da güzel olur bence. Şimdi bir tane daha oynayalım arkadaşlar Rico'yla. Bakalım bu sefer nasıl bir harita bizi bekliyor. Bu nasıl harita arkadaşlar ya? Az önceki oynadıklarımıza bakın. Şimdi oynadıklarımıza bakın. Oo, Piper. Arkadaşlar Piper Crow'muş yani ismini, tebrik ediyorum. Bayağı iyi oynadı. Buna oy vermiyorum arkadaşlar. Bu kötü bir haritaymış. İnşallah o full çayırlı olan arkadaşlar o iyi. Bu harita da güzele benziyor. Güzel yapmış. İlk önce hepsine kutu koymuş bir tane. Sonra zıplama şeyi koymuş arkadaşlar. Şuraya zıplayalım mesela. Sonra buradan nereye gidiyoruz? Karşıya çıkıyoruz. Şu Barley'i alırız. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya? Barley aldı bizi. Ama olsun, bu haritayı vereyim, oy vereyim hadi. Yine de iyiydi arkadaşlar. Yani ortaydı bana göre. Bu harita orta tam arkadaşlar, şu kutu olan yerde doğduk. Arkadaşlar buraya tam şey gider ha. Öyle benziyor. El Primo bayağı iyi alacak gibi gözüküyor. Tamam, o bizi aldı. Ama güzel haritaydı. Başka adamla oynayalım. Yanlışlıkla oy vermedim arkadaşlar. Bir de Darryl ile oynayalım. Bakalım bizi hangi haritalar bekliyor. Şöyle. Bu nasıl harita arkadaşlar? Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Herkes şu anda. Herkesin öl. Oo arkadaşlar şuna bakın. Ortadaki kutulara bakın. Arkadaşlar bu harita 10'da 10 arkadaşlar, yani 10'da 10. Buna %100 oy veriyoruz. Bir daha giriyoruz, bakalım hangi haritamız var. Zaten biz haritaları deniyoruz arkadaşlar, yani oyunu yenmek için değil. Bu haritada full her yeri şunu aldık. Ne oldu? Işınlandı arkadaşlar. Şuraya adam gelirse onu alalım. Şu anda Şuran nereye zıplıyor? Işınlanma yerine zıplıyor herhalde arkadaşlar. Şöyle ışınlanıyoruz. Şu anda iki şeyle kaldık arkadaşlar. Dynamike. Dynamike'ımız şuradaymış. Onu alabilecek miyiz? Oo, yıldız güçlü. Bayağı iyi oynuyor şu anda. Oo arkadaşlar, adam bizimle dalga geçiyor resmen. Oo, resmen şu anda çok güzel oynadı. Şuraya zıplasa çok iyi olurdu. Alır mıyız? Alır mıyız? Çok... Aa! Arkadaşlar şuna bakın. Acayip aldı. Tebrik ediyorum. Bu harita güzeldi. Buna da hemen verdik. Şöyle basalım arkadaşlar. Videonun süresi bayağı uzadı. Arkadaşlar bu son haritamız olsun olmazsa. Çünkü bayağı bir uzadı videomuzun dakikası. Bunu iyi aldık. Bu ışınlanma nereye gidiyormuş arkadaşlar, bir bakalım şöyle. Güzel güzel bir yere gidiyor. Şuradan beleş canımızı alalım. Şunu alır mıyız? Ora biraz sıkıntı. O zıplayacak. Güzel, yine beleş canımız oldu. Şuradan şuraya mı ışınlanıyordu acaba arkadaşlar? <laughs> Evet, çok değişik yapmışlar. Buradan da bir beleş can aldık. Şurada şeyimiz var. Şöyle.
Oo, Shelly'yi son anda alıyorduk arkadaşlar. Piper onu alır aslında. Ama alamadı. Alırdı aslında arkadaşlar. Yine de iyi oynadık. Güzel haritaydı. Buna da verdik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan çıkan videolarıma da bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.